doksan bir merkez yetmiş dört kırk ikiye uygun.
Malatya'da iki grubun silahlı kavgasında bir kişi yaralandı. Olay Battalgazi'ye bağlı Başharık Mahallesi'nde meydana geldi. Cengiz Topel Caddesi üzeri Güneş Sokak'ta alacak verecek meselesi yüzünden tartışan iki grup arasında kavga çıktı. Silahların da kullanıldığı kavgada açılan ateş sonucu bel ve bacak bölgelerine kurşun isabet eden M Ö yaralanırken olayın şüphelileri olduğu ileri sürülen S T ile O Ç de kaçarak bölgeden uzaklaştı. Yaralı şahıs ihbar üzerine olay yerine intikal eden sağlık ekipleri tarafından Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerinde inceleme yapan ekipler çevrede bulunan iki aracın isabet aldığını belirledi. İki adet tüfek kartuşuyla bir adet de boş kovan bulundu. Polis ekiplerinin olayın şüphelilerini yakalamak için başlatmış olduğu çalışmalar sürüyor.